Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video o aklınızdaki kalbinizdeki kişi boğa, başak, oğlaksa ve sen Temmuz ayı içerisinde ilişki durumun farksız, yani ex, ayrı, flörtöz ya da sevgili ya da platonik neyse ne yaşayacağını merak ediyorsan haydi gel. Tabii kim için geliyor arkadaşlar? Bana abone olan, ki abonelik ücretsiz, beğenen, yorumlara burcunu yazan, onun burcunu yazan, onun burcu neyse, işte boğa, başak, oğlak ise onun burcunu yazan, beğenen, aldım kabul ettim diyen herkes için geçerli olacak. Şimdi gözüne onu getir. Tamam mı? Gözüne onu getir. Getirdin. Üç kez ismini söyle. Evet. Şu anda beni takip eden, beğenen, onun burcunu ya da yorumlara e, onun burcunu aldım kabul edin yedi yedi hatta bir nokta bile yazan herkes için gelsin. O aklındaki, o kalbindeki kişiyle Temmuz ayı boyunca neler yaşayacaksın? Haydi gel bakalım. Bu birinci haftam. Sen onu gözüne getir, üç kez ismini söyle. Böyle enerjini ver. Buraya enerjini ver. Kolektif ben her türlü açıklayacağım. Sen enerjini vermen gerekiyor. Bugün pembiş pembiş olduk vallahi. Evet. Hadi bakalım. Gelsin bakalım. Evet. Dört hafta. Bak bir hızlı gelişmeler olacak. Bak diğer e, destelerde seçtim. Bir tanesi çok ağırdı. Diğeri böyle şeydi. Bu çat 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 gidiyor. Hmm. Hareketli bir zamanda olacağız. Peki şimdi onun üç kez ismini söyle. Sana Temmuz ayı boyunca düşüncelerine bakalım. Şöyle bakalım. Düşünceleri ne olacak? Aa şeyi unuttuk. Bak unuttum. Ha niye unutursam? Hadi bakalım Temmuz ayının genel ena, e, genel şeyi ne diye bakacağız buraya. Şimdi düşünceleri. Bir unutkanlık var. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Seri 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 açılıyor. Bu insan çok net size. Haberiniz olsun. Net şeyler olacak gibi geliyor bana. Haydi bakalım. Bu arada sizin burcunuz da o olabilir. Yani siz toprak olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de toprak grubu olabilir. Ya da aynı burç bile olabilirsiniz. Hadi bakalım. Onun ismini üç kez söyle.
Sana ne söylemek ister? Duyguları neler? Hangi duygularda, hangi duyguları içerisinde sana böyle davranıyor? Biraz duygularından emin değil. Çünkü tekledim, karıştırdıysam. Duygularından biraz şey alabilirsiniz. Yani siz de emin olamayabilirsiniz. Peki enerjilerine de bakalım. Hadi bakalım. Onun ismini üç kez söyleyin. Bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size karşı Temmuz ayındaki enerjisi ne? Arkadaşlar storylerde de kısa bir e, özet çıkarttık. Mutlaka e, storylerde de onun baş harfini de mühürleyebilirsiniz. Storylerimize destek olmayı da unutmayın. Böyle destek olursanız ben daha hevesle yaparım. Yani e, biraz şöyle söyleyeyim. Hani insanlar bir emek harcadığında değerini görürse gayet de mutlu oluyorlar. Gayet de keyifle yapıyorlar. Ee, ben de e, eğer destek görürsem yarın inşallah bizler için de bizim e, kendi burçlarımız için de çekeceğim. E, çok da sevinirim. Niye bunu söyleme gereği duydum derseniz tipik bir oğlak kadınıyım işte. İş, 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 iş. <laughs> Haydi hazırsan çayını kahveni al tatlım. Ya da beyler. Unutuyorum. Bazı, benim danışanlarım bey çok biliyor musunuz? İnanmazsınız diyebilirsiniz. Ya Simurg hep biz bayanlar bayanlar mı? Yok. Gerçekten erkekler de var arkadaşlar. Ve seven erkekler de var. Ha onlar bizi buluyor mu? No. <laughs> Onlar artık üzenler oluyor genelde. Hadi bakalım. Evrene pozitifi yayıyoruz. yedi yediyi aktif ediyoruz. O aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Bakalım Temmuz'un ilk haftası neler olacak? Sorguluyor. Seni sorguluyor. İçini sorguluyor. Vicdanını sorguluyor. Bir sorgulama döneminde. Hmm. Senden uzaklaşmayı mı tercih etti? Senden gitmeyi mi tercih etti? Çok mu sorgulattırdın? Geçmişe takılı kalmış bu. İlk hafta geçmiş, geçmiş konular, ilişki düzeyine bir ayrılık varsa ki Haziran'dan gelen bir ayrılık varsa sekiz gün ya da sekiz hafta ya da ayın sekizi vakitlerinde ayrıldıysan ya da şu andan yeni ise ki taze enerjilerde bakın çok geçmişe takık. Düşünüyor mu? Düşünüyor. Özlüyor mu? Özlüyor. Ama hareket yok. Biraz e, manipüle edebilir sizi. E, Bakar bakar ama hiçbir eylem yapmaz. Çünkü bir sorgulama devrine girmiş. Biraz sıkıntılı çıktık. Aslında sende çok güzel bir saf bir sevgiyi bulmuş bu. Harika bir sevgi vermiş olabilirsin bu kişiye. Ne bileyim, sözlerinle, konuşmalarınla onu etkilemiş olabilirsin. Ee, bunu arıyor. Ama şu anda yalnız kalmak da istiyor. Yani dediğim gibi bir sorgulama döneminden geçiyorsunuz ve konuşamadığınız çok şey var. Enerjisel olarak söyleyemediği size o kadar çok şey var ki ya da sizin ona söyleyemediğiniz çok şey var. Hani sözleriniz boğazınızda kalmış gibi bir durum var. Böyle bir enerjilerde kendisi. Hmm. İkinci haftaya bakıyoruz. İkinci hafta toparlanacaksınız. Temmuz'un ikinci haftası tüm duygularınız şelale olacak. Hatta görmek isteyecek, stoklamak isteyecek, aramak isteyecek, böyle dayanamayacak. Yani ilk hafta bir ayrılık ya da ayrısınız, ikinci hafta barışırsınız. Ya da işte biraz küssünüz ya da uzakta biraz tartışmalı barışacağınız bir dönem ikinci hafta. Ay dört çıkmadı. Hayret. Genelde şeylerde dördüncü hafta çıkıyor. Ama bak şöyle bir şey var. Yani bu insanın enerjisi biraz size karşı sert. Yani aklınızdaki kişi evet size karşı duygularım var, seni stokluyorum, izliyorum, görüyorum, aramak istiyorum, yazmak istiyorum. Ama sert bir enerjilerde sen ondan ruh eşisin. Düşünce olarak sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Yani yaşadığı belki ilişkilerden dolayı da e, sıkıntılar yaşıyor e, ve e, anlamlandırıyor. E, size karşı evet geçmiş geçmiş olaylar var. E, sizi izliyor ama size karşı duyguları da var. Ah, siz onun huzuru, mutluluğuymuşsunuz. Sizinle çok keyifliymiş. Bir stratejik bir olay olacak aranızda. Bir stratejik davranmalar olacak. Bakalım ne olacak ya? Siz barışırsınız. Siz gezersiniz, tozarsınız, mutlu olursunuz. Bir ortama gireceksiniz. Ya da bir kutlama yapabilirsiniz. İşte e, eğlenebilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Ya üçüncü hafta I love ya, bakar mısınız şuna? Hem aşıklar hem duygular şelale. Özellikle bu e, ikinci hafta size, e, birinci hafta sakın bulaşmayın. İkinci hafta kem küm yapabilir ama üçüncü hafta <laughs> sizindir.
Sizindir sizindir ama bu kırgın ya. Çok kırmışsınız. Çok kırgın. Ne yaptınız böyle? Severken mi ayrıldınız? Severken mi küstünüz? Ne yaptınız böyle? Ay buna kart çekelim biz. Çok kırmışsınız ya. Kırmayın bizi. <laughs> Dur bakalım ne diyecek? Kart alalım. Kırgın bırakmayalım bunları. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Siz deneyeceksiniz. Hani siz aşık olduğunu anlayacaksınız, tamam mı? Ya da size aşık olduğunu anlayacaksınız. Ee, karşılıklı alın. Seviyorsunuz, aşıksınız. O da var ama barışacak. Yani ne kadar ayrı, çok ayrı kalamazsınız. Ne kadar sana kızgın olsa da, ne kadar senden ayrı durmaya çalışsa da, ne kadar olmaz, imkansız kelimeleri kullansanız da, ne kadar birbirinizi kedi köpek gibi e, davransanız da siz birliktelik yaşarsınız. Ay aldık, kabul ettik diyoruz o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Diyor ki şu anda hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim diyor. Çok basiretsiz durumlar yaşadık. Belki şanssızlıklar yaşadık diyor size. Dinlenmeye ve bu ilişki için yenilenmeye hazırlanacak. Ee, siz ilk hafta bulaşmayın ya da size bulaşılmasın. İkinci hafta bir deneyin ya da deneyecek. Öyle alın artık ilişki e, düzeyinizi. Üçüncü hafta mırın kırın diyecek ama sizinle barışma enerjilerinde ve yenilenme enerjilerinde olacak. Şu anda sizi hayal kırıklığı var. Yani ilişkinize göre alın. Bir hayal kırıklığı, bir umursamazlık, bir düş kırıklığı var. Bazı konularda bir aydınlanma, biraz daha olgun davranılma olacak. Bu barışmadan sonra bir şeyin bitişi var. Hmm, buna çekmek lazım. Neyi bitiyor? Bu bitişten sonra ne olacak? Siz mi bitiriyor? Siz mi, siz mi bitiyorsunuz? Sizi mi bitiriyor? Yoksa bu ilişki için bu bitişten sonra ne olacak diye soralım. Çok kırılma, kırılıcı durumlar var. Bir üçüncü kişiler, çevre etkisi ya da kırıcı sözlerin olduğu, ee, sizin ya da karşılıklı bir öfke durumunun olduğunu, arada bir üçüncü kişilerden şüphelendiğini, bu insan, e, aklınızdaki bu insan sizin bir üçüncü kişi varlığından olduğu için bu ilişkiyi bitirmiş olabilir. Yani size bir üçüncü kişi varlığından e, olduğunu düşünüyor ve sizi de öfkelendirmiş, kızdırmış olabilir. Peki, bu ilişkiye soralım. Bu ilişki devam mı eder yoksa tamamen biter mi? Güzel bir soru.
Çok kibir var aranızda. Çok kendiniz, ben haklıydım, sen haklıydığını savunuyorsunuz. Ee, bir denge olacak, bir dengeye gelecek. Yani o da kırgın. Yani zaten kendi grubu çıktı. O da kırgın. Sen öfkeli, o kırgın. E sonunuz nedir? Bir denge lazım. İkinize de denge lazım. Son. Ay bu çok duygusal. Hmm. Belirsiz. Bir kart daha ver bakalım. Biraz alma verme dengesi, haksızlık kim yaptıysa tekrardan eyleme geçilecek, tekrardan konuşulacak. Bitmiyor. Ama böyle tam da sürüklenemiyor. Bir kart daha alalım. Bu konuşmalar sonrası güzel bir teklif, fırsat gelecek. Bu ilişkide bitmez. Biten ilişkide barışırsınız. Ah Simurg, Haziran'da böyleyim dersen geliyor Temmuz'da. Diyor ki hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Karşılık bulamamaktan korkuyorum. Biraz düşmanlıklara dikkat edin. Çevrenizdeki düşmanlarınıza dikkat edin. Bir üçüncü kişi enerjilerine dikkat edin. Bu çevresi olabilir. Arkadaşları olabilir. Ne bileyim hayatında size kırıcı lafları olabilir. Ee, birazcık karşılık bulamamaktan korkuyor. Ee, şanssızlıklar sizi yoracak. Yani bir ilişkin varsa da şanssızlıklar, bahtsızlıklar var. Size tavsiyem ilişkisi olanlara stabil davranın. Bitiyorsa da bekleyin. Yani e, özellikle adım bekleyin. E, Simurg benim burcum da toprak diyorsan sen adımını at. Eğer onun burcu topraksa yine sen adımını at. Çünkü to- çok kırılmış buradaki kişi. Ya da çok yaralı bir insan. Ya yaralı bıraktın, seni de yaralamış. Yani karşılıklı bir söz, üçüncü kişi, enerjileri ya da ağır bir durum var. Hey, kader çarkı çıktı. Ay buna yine çekeceğiz. Kart kalmadı. Ay bu boğa, aklınızdaki kişi boğa, başak, oğlaklar, çok karışıksınız ya. Çorba olmuşsunuz. Ne var kaderde? Ay çok duygusallık var. Acı mı çekiyorsunuz? Mutsuz musunuz? Bir şeyleri dengelemek zorundasınız. Ve dengelenecek. Kaderinizde devam ki.
Ya o senin kaderin. O boğa, başak, oğlak var ya, o aklındaki, kalbindeki senin kaderin. Zor. Çok zor. Ama imkansız değil. Bu çünkü aklı ve kalbi arasında çok kalmış bir insan. Şu anda sessizliğini korur. Biraz da kibir, onur yapıyor. İlişkiniz olsa bile aranızda bir kibir, onur savaşı var. Vallahi kolay gelsin. Bir kart daha enerji olarak çekebilir miyim? Hadi bakalım. Kartlar çok gelmek istiyor. Yani burada sanki ya taze bitmiş bir ilişki, ya taze bir kavga, ayrılık, küs, bir soğukluk enerjisi var. Birazcık bakalım enerjileri sorgulatalım mı? O aklınızdaki boğa, başak, oğlağı bir sorgulatalım bakalım. Ay hadi gidin. <laughs> Tekrardan mutluluk geliyor. Tekrardan mutluluk sizi bulacak. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu. O senin kaderin. Bunu sakın unutma. Hoşça kal.